Merhaba sevgili yengeç burçları, 87'li burçlar serisine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi kötü geçen Ekim ayında yengeç burcunu çevreleyen, sarpa saran bir negatif enerji vardı. Bu enerji Kasım ayıyla birlikte yarı yarıya düşecek arkadaşlar. Tamamen gitmeyecek. Yengeç burcunu 12 ay bu negatif enerji sürekli etrafında geziyor yengeç burcunun, bildiğiniz gibi. Zaten bu kötü enerji yüzünden yengeç burcunun bütün işleri ters gidiyor. Gerek arkadaşlarıyla olan ilişkileri, gerek hiç ihtiyacı yokken yaptığı gereksiz harcamalar, alışverişler. Bunların dışında bir anlık sinirle, öfkeyle karşı tarafa yengeç burcunun söylediği kelimeler, cümlelerden dolayı karşısındakini kırması ve bozulan ilişkiler. Daha böyle yüzlerce sayabilirim arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum. Bu ay Kasım ayında yengeç burcu bunalım, karamsarlık sonrası şansı yakalayabilir. Yarı yarıya yakalayabilir. Bunu sonraki aylarda tam anlamıyla pozitif enerjiye çevirerek bunu %90'lara kadar çıkarabilir arkadaşlar. Yengeç burcu bu ayı çok iyi değerlendirmek zorunda. Çünkü yengeç burcunun diğer burçlar gibi sürekli pozitif enerjisi yok ve ikinci bir şansı da yok. Yengeç burcu bu ay dikkat etmesi gereken nokta ekonomik ve harcamalar. Çünkü yengeci zora sokanlar şeylerden birisi yaptığı gereksiz harcamalar. Bunlara dikkat edilirse bu ay gerçekten huzur ve mutluluk bulunabilir. Yengeç burcunun dikkat etmesi gereken diğer nokta ise arkadaşlarıyla olan ilişkileri. Bir anlık fevri tavırlardan kaçınmalı ve sinirlerine hakim olmalı. Bir nevi öfke kontrolünü kendi kendine sağlamalı yengeç burcu. Yengeç burcu bu ay şans ayı olabilir. Elindeki fırsatları iyi değerlendirirse ve sabrederse bu ayı ben şans ayı diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.